Evet, evet, çok değerli milletvekilimiz Sayın Halil Uluay Beyefendi.
Evet değerli Kastamonular, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah, bakın inşallah 31 Mart akşamı biz Kastamonu'ya yakışır bir kutlama yapacağız. Bazılarının hayalini biliyor musunuz? Bazılarının hayaline gelecekler, hayal kuruyorlar şu an. Kastamonu Belediyesi'nin önünden Selahattin Demirtaş'a selam gönderecekler. Göndertmeyeceğiz inşallah. Her konuşmalarında Selahattin Demirtaş'a selam gönderen CHP Genel Başkanı'nın hayali Kastamonu'ya 31 Mart akşamı gelip aynı cümleleri kurmak. Biz tekbirlerle kutlayacağız inşallah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.